Bir gün Resulullah öyle diyordu Hazreti Ali'ye. Ey Ali, sana bir dua öğreteyim mi? Sen bu duayı okuduğunda bütün sıkıntılar, darlıklar gider. Bir derdin oldu mu Allah'a sığın. Şu dua ile sığın. Allah sana onulmaz, açılmaz zannettin. Bütün kapıları açacaktır. Şu dua ile. Hazreti Ali diyordu, ya Resulallah, hangi duayı okuyacağım? Diyordu ki, La ilahe illallahul halimul kerim. Halim ve kerim olan, bir olan Allah, bütün sıkıntı ve darlıkları gideren o dua. La ilahe illallahul aliyyul azim. O azim ve yüce olan Allah'tır. Subhanallah. Seni tesbih ederim ya Rabbi. Ve tebarekallah. Sen ne kadar yücesin ya Rabbi. Rabbus semavati seb'i ve Rabbul arşil azim. Ey yedi göğün ve arşın, ulu arşın sahibi olan Allah'ım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alem Rabbi olan Allah'a aittir. Bunu söyle Ali, içindeki bütün kederler, bütün gamlar gider, hiçbir şey kalmaz diyordu. İmam Ali tıpkı Resulullah'ın dediği gibi diyordu ve hiçbir şeysi kalmadı.